If you give me a little, I can.
Değerli takipçilerim selam. Bugün Türkiye'de ilk defa göreceğiniz ve bir ilki sizinle beraber hem çekecek hem paylaşacağız. Ee, malzememiz sebzelilerimiz var burada. Sebzelerin soğanı doğradım. Şimdi biberi doğruyorum. Biberin çekirdeklerini çıkarmamız lazım. Çünkü potasyum çok fazla biberin çekirdeğinde. E, potasyum e, kullandığımız tozun, tuzun bir madili, bitkinin e, topraktan aldığı bir tuz. Bu fazla olması rahatsız eder. Böbreği yoran bir olay. Onun için e, yemeklerde mümkün mertebe şeyi kullanmayın. E, biberlerin çekirdeklerini kullanmayın ki potasyum değeri fazla yüksek olmasın. Ne yapacağız bugün? Türkiye'de ilk Mısırlı bulgur pilavı yapacağız. İnanıyorum ki birçoğunuz, hatta birçoğunuzun çoğu ilk defa duyuyorsunuz ve Mısırlı bulgur pilavı. Mercimekli yapılıyor. Yeşil mercimekli yapılıyor. Pırasalı yapan var. Efendim e, sebzeli yapan var. Ama Mısırlı Türkiye'de ilk defa yapacağız ve nasıl yapıldığını da sizlere burada anlatacağız. Evet, e, görme engellilere bir rehabilite eğitimi veriliyor. Kişisel idare. Ne demek? Kendi kendini idare edebilmesi. Bu eğitimden beş buçuk ay geçtik. Aşçılık kursu gördük. Allah öğretmenlerimden, hocalarımdan razı olsun. Şimdi rahat bir şekilde e, bu günlük işlerimizi, yemeklerimizi filan rahat bir şekilde yapabilmekteyiz. Evet, soğanı doğramıştım biraz önce. Soğan orada hazır. Şimdi biberi doğradım. Bunu görmenizi istedim. Şimdi bundan sonra domates doğrayacağım. Ondan sonra malzemelere geçeceğiz. Şunu şuraya dolduralım. Sebzeli yapacağımız için sırasıyla sebzeleri size söyleyeceğim. Onları doğrayacağız birlikte. Evet, domatesi diyoruz. Domates biraz iri olabilir. Soğanları da mümkün mertebe iri yapalım. Neden diyeceksiniz? Ee, bulgur pilavına iri soğan yakışıyor. Yani böyle iri olması güzel oluyor. Ee, bundan sonra patates ve sarımsak ilave edeceğiz. Bunu da yine sizlerle paylaşacağım.
Sarımsak olmazsa olmazımız. Hem antibiyotik hem aromasıyla yemeklerimize gerçekten lezzet, tat veren bir sebze. Tabii Çin malı var piyasada. Onlar iri beyazlar. Onlara kanmayın. Aroması sıfır onlar. Bir de Kastamonu Taşköprü var. Zaten oradaki topraktan, sudan etkilendiği için Kastamonu sarımsağı on numaradır. Tadı, lezzeti, aroması. Ee, dediğim gibi beyaz, iri olanları almayın. Çin üretimidir. Çok kaliteli değildir onlar. Evet, sarımsakları da şimdi doğradık. Evet, patates bulgur pilavına ve birçok yemeğimize çok yakışıyor. Bu şekilde soyacağız. Bulgur pilavının içine çok yakışacak. Adı üzerinde sebzeli bulgur pilavı ve neyli? Tabii ki mısırlı. Ya herkesin söylediği bir şey var. Bunları doğrarken elinizi kesmiyor musunuz? Hayır, biz, biz normal in, gören insanlara göre biraz daha dikkatliyiz. Yani inanın e, gözleri görüp elini parmaklarını kesen çok insan tanıyorum. Bu kasaplarımızın, <laughs> ahçılarımızın da başına zaman zaman geliyor. Biz biraz daha dikkatliyiz. E, tabii dediğim gibi öğretmenlerimizin verdiği eğitim, o anlatımları, e, bu çok önemli. Çok şükür öğretmenlerime binlerce kez teşekkür ediyorum. Bizi yetiştirdi, eğittiler, bu hale getirdiler. Evet, hiç görmeden, arada aslında siz de yapın. Gözlerinizi kapatarak bir şey doğramaya çalışın. Ya da evinizde gözünüzü kapatın, ışıkları kapatın. Karanlıkta yapmaya çalışın. Askeriyelerde vardır mesela. Karanlıkta e, sesleri tanıma. E, askeri kışlalarda bunun eğitimlerini veriyorlar. E, siz de bunu evinizde yaptığınızda, mesela eve girdiniz, karanlık, lambanın e, düğmesinin nerede olduğunu bildiğiniz için el yordamıyla hemen geçip bulabiliyorsunuz. Bunun gibi düşünün. Bu çok önemli. Sizi yetiştirir. E, karanlıkta iş yapma kabiliyetinizi de artırmış olursunuz.
Tenceremize üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı salça, yarım yemek kaşığı biber salçası. Bunlar Urfa'dan tabii ki. Ee, yine Urfa gezimde almış olduğum bir çay kaşığı. Bunlar ölçük, ölçektir Türk, Osmanlı'da. Yemek kaşığı, çay kaşığı, çay bardağı, su bardağı gibi bir çimdik, iki çimdik gibi ölçüler vardır. Ee, bir çay kaşığı pul biber, isot. İki çay kaşığı karabiber. Karabiberin faydaları çok fazla. Yemekte olması çok iyi. Aroması yüksek çünkü. Öte yandan muhakkak ve muhakkak e, mutfağınızda kurutulmuş reyhan yemeklere tat, lezzet, koku verir. Tabii yemeyen aileler de vardır. Onlar koymayabilirler. Fesleğen yine kurutulmuş. Bunlar birer çimdik atılırsa lezzet verir. Yedi, yedi bahar. Ondan da yine bir çay kaşığı koyduk. Ee, güzel bir aroma çıktı ortaya. Şu anda karıştırıyorum. Bunu hafif kızarttıktan sonra sırasıyla sebzeleri koyacağım. Evet. Şimdi öncelikle soğanlarımızı içine şöyle döküyoruz. Bu armut şeklinde olan kapı en son bir yurtdışı gezimde almıştım. Gayet de hoş. Kullanımı falan güzel. Evet, sebzeleri şimdi sırasıyla atarak, karıştırarak nüfus edip pişireceğiz. Çok güzel bir şey çıkacak ortaya. Şimdi biberlerimiz sırada var ama ondan önce soğanlarımızı pembeleşene kadar karıştırarak pişirdik, nüfus etti. Şimdi biberleri koyuyoruz içine. Bu kabımız da kalp şeklinde, gayet güzel. Şimdi bunlar da biraz piştikten sonra domates, sarımsak ve patatesi ilave edeceğim. Aroması tamamlanmış olacak. Kameramız şöyle yaklaşsın. İçini bir göstersin. Şu şekilde. Bakınız. Çıtırdıyor. Bu piştiğinin işaretidir. Tabii görmeyenler için bir işaret bu. Görenler gözüyle bakıp yumuşadı. Domatesi de ilave edelim. Hemen şuradan domates, patates ve Bunları da aldık. Böyle karıştırıyoruz. İyice pişireceğiz. Şimdi burgurumuzu hazırlayacağız. Burgurumuzu seçtik, yıkadık, hazırladık. Ne koyacağız buraya? iki buçuk üç su bardağı burgur koyacağız. Çok güzel bir şey çıkacak ortaya. Harika olacak. Evet, Türkiye'de ilk mısırlı bulgur pilavı. Evde lütfen aynısını yapmaya çalışın. Dehşet bir şey çıkacak. O mısırlar o kadar içinde yakışıp o kadar lezzetli oluyor ki. Tabii bunu etli, sucuklu da yapabilirsiniz. İsteğe bağlı. Evet, sebzeleri şimdi iyice pişirelim. Burada en önemli kısas patateslerin biraz daha böyle sotelenmesi, pişmesi. Zaten biber, domates, diğer baharatlar vesaire kokusunu ve aromasını vermeye başladılar. Patatesler de pişmeye başladı. Şimdi ölçümüz bu su bardağı. Şöyle üç tane ölçüp bu tabağın içine döktük. Şurada dursun bardağımız şimdilik. Karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi burgurumuzu içine dökeceğiz. Döktükten sonra e, karıştırmaya devam edeceğiz. Burgur birazcık e, pişecek, hafiften şişecek. Ondan sonraki aşamaları yine size adım adım göstereceğiz. Evet, burgurumuzu dökelim. üç su bardağı burgurumuz içine şu anda döktük. Karıştırmaya devam ediyoruz. Evet. Burgurlarımızı da kavurduk içine döktüklerimizi. Yine ölçümüz böyle bir su bardağı. Fakat burada ölçü şu. Bunu bir dökeyim. Dibini tutmasın. Ölçü burada şu. Burguru böyle kaşığın tersiyle düzelttikten sonra koyacağınız su burgurun biraz yukarısında olacak. Yani göz kararıyla yapacaksınız o kısmını. Kendinize bir ölçü de belirleyebilirsiniz. Biz kaşıkla hissetmeye çalışıyoruz. Biraz burgurun üstündeyse e, olay tamam demektir. E, kısık ateş almanız muhakkak şart bu aşamada. Çünkü dibi tutabilir, yanabilir. E, suyu tamamlayıp karıştırmaya devam ediyoruz. Ondan sonraki aşamaları anlatacağım yine.
Bulgurlarımız, suyumuzu koyduk, şu anda kaynıyor. Fakat bulguru koyduktan, suyu koyduktan hemen sonra mısırı koymuyorsunuz. Biraz suyunu çekip bulgurlar pişsin. Çünkü sonuna doğru eğer e, mısırı korsanız daha güzel olur. Şöyle mısırlarımızı hazırladık. Bu marketlerde satılan normal konserve mısırın bir kutusunu, yaklaşık iki yüz gram sanıyorum bu. Bunu içine boca ederseniz çok lezzetli olur. Evet, bunu yerine koyalım. Karıştırmaya devam ediyoruz. Biraz altını kısalım. Artık demlenme aşamasına yaklaştı. Evet, bu mısırı bulgurla iyice karıştırıyoruz ki nüfus etsin her tarafına. Çok güzel bir yemek çıkacak ortaya. Evet. Bunun kapağını kapatalım. Kısık ateşte kendi buharıyla pişsin. Bulgur pilavımız pişti, hazırlandı. Ee, bir sır vereceğim. Bu mısırlardan sonra, konulan mısırdan sonra bulgur pilavının kokusu, lezzeti inanın çok değişti. Ortaya farklı bir şey çıktı. Ciddi anlamda. Ee, tadına bakacağız. İşkembe çorbasının keratası sarımsak ve sirke. Bulgur pilavının keratası ya kuru soğan ya da turşu olacak. Ee, turşumuz hazır. Ee, pilavımızın da böylece tadına bakıyoruz. Söylediğim gibi gerçekten ortaya dehşet bir lezzet çıkmış. Bunu evinizde yapabilirsiniz. Mısırlı bulgur pilavı, sebzeli mısırlı bulgur pilavı. Yorumlar bekliyorum. Beğeni bekliyorum. Ee, abone bekliyorum. Abonemiz her geçen gün büyümekte sizlerin sayesinde. Eğer kanalıma abone olarak destek olursanız, etrafınıza da duyurarak e, desteğinizi yine daha çok çoğaltırsanız minnet duyarım. Desteklerinizden ötürü hepinize teşekkür ediyorum. E, saygılarımı arz ediyorum. Bizden ayrılmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.